TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün güncel ilanlarından bir tanesi hastaneye memur, mühendis, temizlik personeli gibi alımlar var. Hemen paylaşacağım sizlerle. Gazi Üniversitesi personel alımı ilanı yayınladı. Evet, başvuru işlemleri 18 Ağustos tarihlerine kadar yapılabilecek. Kadro dağılımını paylaşıyorum. Lise mezunu 9 temizlik personeli, ön lisans mezunu 5 sağlık teknikeri, 4 laborant, 2 tekniker, 10 koruma ve güvenlik görevlisi, 20 büro personeli. Lisans mezunu 22 hemşire, 1 mühendis. Adayların KPSS, lise için P94, ön lisans için P93 ve lisans için P3 puan türünden en az 70 puan almış olmaları gerekiyor. Evet, kısaca verilen tablodaki aranan niteliklere bakalım. Bir hemşire için, pardon, 22 adet hemşire için hemşirelik lisans programından mezun olma şartı var. 6 destek personeli için herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak ve 30 yaş ve altı olma şartı var. Yine temizlik personeli için 3 tane alınacak. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak, 30 yaş ve altı olmak, MEB onaylı hijyen belgesi istemiş. Bir sağlık teknikeri için radyoterapi ön lisans programından mezun olma şartı var. 4 laborant için sağlık laboratuvarı, tıbbi laboratuvar, tıbbi laboratuvar teknikeri, tıbbi laboratuvar teknikleri ön lisans programlarının birinden mezun olma şartı var. Bir sağlık teknikeri için anestezi veya anestezi teknikerliği ön lisans programlarının birinden mezun olma şartı var. 3 sağlık teknikeri için tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun olma şartı var. 2 tekniker için elektrik teknolojisi, elektrik, elektrik elektronik, elektronik, endüstriyel elektronik gibi bölümlerin ön lisans programlarından birinden mezun olma şartı var. Ve 2 yıllık mesleki tecrübe istemiş. 30 yaş altı olmak ve KPSS 70 üzeri almış olma şartı var arkadaşlar. Gelelim koruma ve güvenlik alımına. 10 tane koruma ve güvenlik görevlisi alınacak. Güvenlik ve koruma, özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik, kamu güvenlik ve asayişin sağlanması ön lisans programlarına mezun olma şartı. 30 yaş altı olma, KPSS'den 70 istemiş. Boy 1.75'ten kısa olmayacak. Kilo ile boy arasında da santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki fark 13'ten fazla 17'den az olmayacak arkadaşlar. Özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış. Güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olması gerekiyor. Bunun dışında herhangi bir rahatsızlığının, herhangi bir engelinin bulunmaması gerekiyor. Yapılacak görev gereği mesai saatleri dışında çalıştırmaya müsait olması gerekiyor.
Evet, açık ve kapalı alanlarda çalışmasına engel durumunun olmaması gerekiyor. Bunun dışında bir mühendis anıyor. Bilgisayar mühendisi, bilgisayar bilimleri mühendisi, bilgisayar bilimi ve mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar ve enformatik mühendisliği, kontrol ve bilgisayar mühendisliği lisans programlarından mezun olma şartı 30 yaş altı ve KPSS 70 puan şartı var arkadaşlar. 12 büro personeli için bilgisayar programcılığı, bilgisayar programcılığı, internet, bilgisayar programlama, bilgisayar teknolojisi ve programlama gibi bölümlerin birinden mezun olma şartı var. 2 yıllık mesleki tecrübe istemiş, 30 yaş altı ve KPSS 70 puan şartı var. 4 büro personeli için muhasebe bilgisayar destekli, muhasebe bilgisayarlı, muhasebe vergi uygulamaları, muhasebe vergi uygulamalarından ön lisans programlarından birinden mezun olma. Belgeleme kaydı ile 2 yıllık tecrübe, 30 yaş altı olmak ve KPSS 70 şartı var. Bir büro personeli için istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, matematik ve istatistik lisans programlarından mezun olma şartı 30 yaş ve altı olmak ve KPSS 70. Büro personeli var yine iki tane. Bunun içinde muhasebe, muhasebe finansal yönetim, muhasebe finansal yönetim, muhasebe ve finansman, finans ve muhasebe, muhasebe ve denetim, işletme muhasebe ve denetim, muhasebe ve maliye gibi bölümlerden mezuniyet şartı var. Belgelemek kaydıyla yine 2 yıllık tecrübe, 30 yaş altı olmak ve KPSS 70. Bir büro personeli içinde büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi bölümlerden mezun olma şartı var. 30 yaş altı olmak ve KPSS 70. Arkadaşlar, ilanımız bu şekilde. Şimdi ilana başvuru için ne yapıyorsunuz? Personelilan.gazi.edu.tr adresinden üye girişi yaparak başvurunuzu yapılacak pozisyon için gerekli evrakları sisteme eksiz olarak yükleyerek başvuru işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Adaylar ilan edilen pozisyonlardan sadece birine başvurabilecek olup birden fazla pozisyona başvuru yapamıyorlar. Evet, bu ve buna benzer pek çok iş ilanı sizlerle her gün paylaşıyorum. İlanlarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altına bıraktığım linklerden de iş ilanları sitesine yönelip oradan diğer ilanları incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin, görüşmek üzere.